Öyle olsun Cenk Karaçay.. Öyle olsun.. Bakalım babam bu işe ne diyecek.. Gel bakalım Nurten.. Şeniz hanım nerede? Masajda Agah bey.. İyi.. Seninle konuşalım bakalım biraz. Siz o konuyu kapatmıştınız Agah Bey. Birini kapadım, öbürünü açtım. Ben pek anlamadım ama. Boş ver şimdi Nurten sen. Bu iş hayırlısıyla olacak. Ben de Agah Karaçaysam gelinimi alacağım. Valla Agah Bey ben o kıza film dedim ama. Küçüğü çöpe at. Bana büyüğü lazım. Öbürü gibi kaşı gözü oynamıyor. Bir bakış tanır bu gözler gözü yüksekte olanı Nurten. Ben ikisinin de notunu verdim. Küçük bir alti yaramaz. Ama büyüğü namusu edebi yüzünden akıyor yüzünden. Ama Agah Bey abla kardeş onlar. Yani kime niyet kime kısmet olur mu? Kısmeti Allah bilir. Ama niyete gelince. Ben kimseye niyetimi söylemedim. Ağzından küçüğünü gelin edeceğim dedim mi? Demedim. Ben sizden gelin istiyorum dedim. Kime yemin verdik? Kime söz kestik? Allah'tan başka kimseye borcumuz yok bizim Nurten hanım. Ben böyle uygun gördüm. Ve böyle de olacak. Benim gelinim hemşire hanım olacak. Hemşire. orada çamaşırları yere atmayız. Ben kaldıracaktım işim bitince. Onları makineye atıp. Geldiğiniz yerde bu işler nasıl yapılıyordu bilemem ama bizim evimizde kirliler makineden önce yere değil, kirli sepetine atılır. Affedersiniz. Fark etmedim. İsminiz neydi? Seher. Seher Hanım. Burada emrivaki ile bulunduğunuzun farkındasınız değil mi? İşimiz bitince gideceğiz. Elbette gideceksiniz. Personelsiniz, işinizi yaparsınız ve gidersiniz. Ama siz istisnasınız. Gittiniz. Ertesi gün geri döndünüz. Evimde daha önce hiçbir personelle böyle anlamsız ve uygunsuz bir şey yaşanmamıştı. Benim oğlum sizin arabanızı çalmadı hanımefendi. Daha açık konuşalım istiyorsunuz. Peki. Ben sadece oğlunuzu değil, kızlarınızı da kastettim. En son gördüğümde küçük olan da sanırım eşimin paçalarına yapışmıştı. Neden? Eşinize sorun. Seher Hanım, eşimle hemşerisiniz. Eşim toprağına çok bağlıdır. Toprağın insanına çok sadıktır. Ama bu sadakat zaman zaman suistimal edilir. Ve suistimal edenler Önce karşılarında beni bulurlar. Bunu unutmayın. Çocuklarınıza da unutturmayın. Cevap versene kızım duymuyor musun? Ne işin vardı orada? Ben size yukarı çıkmayacaksınız demedim mi? Ben... size size. size... Mazeret istemez. Babanın evine dolaşmıyorsun Ceren Hanım. Ceren. Agah Bey. Benim anım Ceren. Neyse ne. Kafanıza göre öyle aylak aylak dolaşın diye iş verilmedi size bu konakta. Attığın adımı sayacaksın sen bu evde. Yerini bileceksin. Nurten Hanım sana nerede dur diyorsa orada duracaksın. Şimdi in aşağıya, bir daha da görmeyeyim seni kapımda. Çık dışarı. Oh, dersini verdiğiniz edepsizin. Hay dilim tutulaydı da kefilim demeyeydim. Bize duydu bu. Kapıyı dinliyordu Ferfecir. Yok. Dursaydı da mümkün değil. Bu öyle feci bir şeymiş ki... ...onun yerine ablasını istediğinizi öğrense... ...taş üstünde taş bırakmazdı. <laughs> senin elinde çok ağırmış Neriman. Yani yetiştiremeyeceğiz biz bu menüyü. Ay yok uğraşıyoruz işte. Aa, iki ayağın bir pabuca soktun zaten. Nurten teyzeciğim, ben sana yardım ederim. Gel, şuna devam et. Ay düştü. Oh, kırıldı mı? Bakayım, bakayım hemen. Yok, kapanmış. Söyle şifreni de açalım. Bakalım çalışıyor mu? zamanı mıydı şimdi? Elin ayağın durmuyor senin de kızım ya. Ellerin berbat. Dört beş altı yaz. Çok zormuş. Ne olmuş? Çalışıyor mu? <laughs> <laughs> hı oh. hı. Çalışıyor. Tıkır tıkır. <laughs> Yok ya. O kız başka. Akıl uslu, temiz kalpli. De? Analı kızı bunlara nasıl ikna edeceksin ya? Gel. Orasını da Allah bilir. geldi. Şimdi açımlar. Ayi hadi hadi çabuk. Sen de bir şeylerin ucundan tut. Hadi hadi hadi. Tuvalete gidiyorum. görünce heyecanlanıyor. Efendim? Mutlu oluyor diyorum. Sizi görünce seviniyor. Eğer suratına bakarsanız, bir saniyeden fazla tabii, siz de fark edersiniz. Hemşire işine bak. Bu benim işim zaten. Senin işin onun mamasını yedirmek pış pışlamak, ilacını vermek falan anladın mı? Bana bulaşmak değil.. Sen insan mısın be? Bu vasıtasıyım unuttun mu? Unuttum.. Umurlu olsaydın tabi yani. Her şeyi öt söt yapma, sus biraz. Dün geceden sonra daha sıcak bir karşılama beklerdim ama... Yani ben niye şaşırıyorsam... Bugün birileri benim suratıma bile bakmadı. Ben de kendimi hatırlatmak istedim. Abin bile geldi sen yoksun. Başladı değil mi yine duymamışım anneler. Sofraya oturacağız. Neredesin diyorum. Aç şu telefonu. Allah. Cenk. Kardeşine abilik yapmak ister.